Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'den kaçacağız. Granny benim e, e, yanımdaki e, ne diye ismi? Yasin Yasin de e, kaçacak adam olacak. Hadi başlayalım. Bugün Eren diye bir çocuk da var yanımda. Neydi? Kaç yaşındaydı ya Eren? İki. Arkadaşlar şimdi mikrofonu Eren'e veriyorum.
Aa, ne oldu burada ya? Ne oldu? Aha, aha.
Gel şuraya.
Dolap. İçinde ne varmış? Aa, kapıyı açıyorum. Buraya gireyim. Granny yok. Tam dolabı açayım, yok. Yok. Aa, anahtar varmış. Kapıdan çıkıyorum. Bakalım ne olacak şimdi. Granny gelecek mi? Burada kapı mı varmış? Bu da ne? Bu da ne? Burada bu burada çok şeyler varmış. Ah, kapı açayım. Ah, geçeyim orada.
Granny geliyor, Granny.
Burası. Ah, hayır. Granny niye geliyor? Kaçayım hemen.
Granny.
Kaçayım kaçayım hemen kaçayım. Ah, burası da ne? Ah, ses yapmayayım. Granny gelecek yoksa.
Olamaz, kapıyı kilitlediler.
Hayır, açayım ben bunu ya.
Hemen aç. Hemen aç kurbanım. Hemen aç. Kurbanıma bir bak. Kurbanım çok cahil. Açtım da onu.
Siz bakmayın ona. Benim küçük abim çok ses yapıyor. Ah, buradan gideyim. Buradan gideyim.
Gel bakalım kurbanım, seni yiyeceğim.
Aşağı gideyim. Yiyemezsin be sen beni ya.
Yiyeceğim. Kapıyı açsana tabii.
Ses yaptım. Ne yaptım?
Ya kapıyı açacağım. Kapıyı açacağım. Kapıyı açacağım.
Ne yaptım? Granny, Granny geliyor.
Ay. Geliyorum, geliyorum.
Allahu Ekber.
Ses yapmaya devam ediyor. Geliyorum.
Granny burada mı? Ha, şimdi gitti. Tamam, ben geri gideyim buradan.
Kapıyı açtım ve her yere tırmanıyorum. Devam edelim hadi.
Hadi. Aşağı gideyim. Granny. Granny. Ha, gözündü bir kere ama gitti şimdi gene.
Hadi ya, hadi ya, hadi.
Burada ne ya? Bu da ne? Açtım. Açabildim. Şimdi ne yapacağım?
Geliyorum. Gürültü yaptım. Çok yazık.
Hayır, koşayım gideyim. Ben, ben Granny'nin sonunu başarmak istiyorum ya.
Çok yazık.
Çok ses sessiz olayım şimdi.
Yeneceğim seni. Hem arkadaşlar em, em, bu videoyu biliyorum ama em, Yas, Yasin em, Almanya'dan geliyor ve Alman çocuk ve şimdi Müslüman oldu değil mi yani?
Ses geliyor.
Geliyorum.
Granny gelecek mi?
Geleceğim.
Hadi bakalım. Granny yiyince yeneceğim mi yenmeyeceğim mi?
Das ist meine. Hallo?
Hadi bakalım.
Ne?
Tahta düşürdüm.
Ara. Ses yapacak ses.
Granny gelecek. Granny.
Hayır.
Granny geliyor. Granny geliyor.
Niye oyuncakla ses yapıyorsun?
Granny geliyor. <gasps> Ah şayse Granny geldi bakıyor.
Evet, yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Oha.
Yiyeceğim seni.
<gasps> Hayır. Git git.
Bu, bu, burada yokmuş ya.
Granny gitsin hadi.
Burada yokmuş.
Çabuk git.
Burada yokmuş.
Git git git. Çabuk.
Burada yokmuş ya.
Ah, ben buradan gideyim hemen.
Üzüldüm. Burada yokmuş.
Aşağı.
Yoksa burada mı?
Gideyim hemen.
Hmm, nerede olabilir?
Ha, ben gittim. Granny sen beni yakalamazsın ki. Küçük anneanne. Sen öyle yavaşsın ki sen beni bir senede bulamazsın.
Ne dedin? Seni vuracağım.
He, vuruyor istersen ne yapayım? Ben de seni silahla vurayım.
Seni ben bulacağım. Vurduğumda çok özür dileyeceksin. Diyeceksin ki Granny abi tamam bir daha her her her
Granny neredeymiş?
Granny abi hep senindir her şey diyeceksin.
Allah. Aha. Where are
Her şey senindir diyeceksin Granny. Why are you? Why are you?
you?
Neredesin, ben var are you diyorum o kadar.
Hayır. Weißt du?
Benim nefesim boşa gidiyor. Seni vurduğumda, yakaladığımda.
Weißt du?
Abi çok özür dilerim, nefesim boşa boşa gitmiş.
Der Code.
Ben senin için konuşurum diyeceksin.
Where, where are you? You can hide and see.
Mayu.
Geliyor Granny.
Geliyorum. Seni yiyeceğim.
Hayır.
Sonunda sesini duydum.
Hayır.
Die kommt nicht.
Ben ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Öleceksin. Öleceksin ama.
Hı. Nereye gideyim?
Yerinde.
Oraya mı oraya? Tamam. Ses yaptım. Hadi çabuk gideyim.
Git.
Aha. Ne yapacağım şimdi? Granny gelirse öleceğim.
Öleceğim. Ay seni yiyeceğim. Ne geliyorum şimdi yanına.
Ses yaptım.
Bir sürü ses yapıyorsun. Çok canisin, seni yiyeceğim.
Hadi gel görelim.
Geliyorum.
Tamam gel.
Evet.
Geliyorum hemen, geliyorum ben.
Senden korkuyorum.
Ayhu sanhi. Her yere tuzak düştüm. O tuzaklarıma yakalanacaksın. Ayı kapanı yani.
Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım?
Ah.
Ah, şeyi kapatayım.
Hayır, ne yaptı bu ya? Ne yaptı bir saniye? Elektrikler gitti. Su gelmiyor. Ne yaptı bu ya?
Aa, sen öl. Sus, sus, sus sen.
Ah. Of ya.
Aa, Granny geliyor. Kaçayım ben.
O, arkadaşlar oyunda reklam çıktı. Oyunda reklam çıktı.
Aa, vallahi reklam kim seviyor?
Ya bu oyunu niye reklamlı yaptınız?
Ha.
Arkadaşlar bu oyun, bu arada adını herkese söyleyeyim. YouTube Granny, YouTube Granny. Yani şöyle YouTube YouTube Granny'nin ismi YouTube'un yapımcıları Granny yapmış. Ya niye ya reklam çıkıyor?
Ha, bizim kanal kanalımız e,
Ya hadi ya reklam atlasana.
hadi atalım.
Ha, ha, tamam.
<gasps> Ses yaptım. Hayır, Granny gelirse şimdi. Tamam, gitti. Ben buradan kaçayım.
Beyler reklam çıktığı için özür dilerim. Bu oyunun YouTube sahibini YouTube sahibi yapmış bu oyunu.
Nasıl?
O yüzden YouTube reklamı gibi her şey. YouTube sahibi yani biraz daha oyun yaptı. Onu da söyleyeceğim size oyun.
Granny gelirse şimdi ne yapayım?
Oynadığım zaman YouTube sahibinin oyunlarını göreceksiniz. Ben YouTube sahiplerini seviyorum. Ama YouTube
Em, arkadaşlar ben sadece bugün YouTube YouTube video yapacağım. Yoksa daha gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim çünkü ben şimdi İstanbul ben İstanbul'a gideceğim bugün.
Almanya, İstanbul.
Onun yüzünden pardon. Ben biliyorum siz beni seveceksiniz şimdi ama galiba Almanya'da ya da İstanbul'da ben de YouTube yapacağım, tamam? Beni bana bana abone abone verin, tamam?
Sen, sen nasıl yapın? Sen...
Ve ben de sizin için çok video yapayım. Ben Yasin.
Ya sen nasıl kanal açacaksın peki? <laughs> Ben öğretirim sana kanal açmayı.
Ya.
Sen nasıl açacaksın kanal?
Siz ona bakmayın, ben bir sürü kanalım var.
Ha, nerede var?
E, gerçekten.
Gösterirsin.
Ama YouTube'da yok, sadece TikTok'ta ya da Instagram'da.
Senin ben YouTube diyorum lan, bu gitmiş Instagram'ı çıkarmış.
Aa, YouTube'da ben bugün e, e, galiba kanal yapacağım. Siz beni sevin, ben de sizi seviyorum. Hadi bay bay.
Hemen
Aa, bay bay değil. <laughs> Ben.
oyundayız da oyundayız gitmiş.
Aa.
Hadi bay bay. Hadi bay bay oyundayız ya.
<laughs> Tamam. Korkuyorum ya. Korkmuyorum ha.
Aa, aa,
Aa, kan. Aa.
şeyime yakalandın.
Aa. Aa. Aa, kaç, kaçayım ben.
Hemen geliyorum yanına.
Gelirsen gel. Ben öleceğim galiba. Beni beni görürse öldüm.
Ah!
Ben öldüm.
Yakalandın. Çok ya çok siz söylemeyeyim, ayıp olur. Çaylak mı diyecektim ama o ca cahil değil.
Bir yavaş gideyim.
Çok şey.
Ben de oradaysa beni öldürecek şimdi ya. Ah.
Bir daha tuzağıma yakalanmak ister misin?
Buradan gideyim. Burada saklanayım ya. Aa, Granny yeni yeni şey koymuş.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Korkak. Neredesin?
Ben bir yerde değilim, ben kaçtım.
Kaçtın mı? Vuramaz, hemen dışarıya bakmalıyım.
Valla bu benim ilk e, ilk videom, ben öyle iyi değilim. Çok iyi değilim ben. Ama hadi bakalım.
Bir saniye bana verebilir misin? Arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Çok üzgünüz. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Şey geldiğinde, Yasin geldiğinde devamını çekeriz değil mi Yasin?
Niye şimdi kapatacağız? Devam yapalım.
Şey var benim şimdi şimdi çok benim videolarımın zamanı var. Zamanı çok çok bayağı bir o.
Aa, biz şimdi daha e, video yapmalı yapamıyoruz çünkü ben şimdi Granny'yi yükleyeceğiz.
Evet.
Onu oynayacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, Granny'nin başka arkadaşlar
O da orada orada YouTube video yapacağız ve siz de bakın, tamam.
Granny'nin yeni oyununu yükleyeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar.
He.
Hoşçakalın. Yasin'in Instagram'daki ve şeydeki TikTok'taki kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.